Bu dersimizde kesir problemleri ile ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. Dörtte birinin dört fazlası, üçte birinin üç eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Sayımız x olsun. Onun dörtte biri budur. Dörtte birinin dört fazlası budur. O sayının üçte birinin üç eksiği, üçte birinin üç eksiğine eşitmiş. İşte olayımız bu. Dörtte birinin dört fazlası, üçte birinin üç eksiği. Ben hemen ne yapıyorum? Ne yapıyorum? dördün yanına üçü atıyorum. X bölü dördü karşı atıyorum. yedi eşittir. Payda eşitliyorum. X bölü on iki oluyor. yedi kere on iki seksen dört oluyor. yedi kere on iki seksen dört cevap E seçeneği. Cevap şıkları da tek tek denenerek yapılabilirdi. Kolay bir soru bu. Şöyle de düşünebilir. dörtte biri, üçte biri, üçe ve dörde bölünen sayı kaça bölünür? Hem üçe hem dörde bölünen sayı kaça bölünür? on ikiye bölünür. on ikiye bu bölünmez. Bu da on ikiye bölünmez. Bu da bölünmez. Bu da bölünmez. Hiç işlem yapmadan cevabı E seçeneği olarak buluruz. Ö S Y M böyle bir şey yapmaz herhalde. İki şık olsaydı yine deneyerek yapabilirdik. Bunu da unutmayalım. Yani cevap şıklarınıza hesaba katabileceğimiz çözümler mümkün. Zorlandığımız sorularda ona da bakalım. Birinci soru kolaydı neyse ki. İkinci soru, Ayşe parasının bir bölü beşinin üç bölü yedisi ile tanesi yirmi liradan üç tane kitap almıştır. Ayşe'nin parası A olsun. bir bölü beşinin üç bölü yedisi eşitmiş. yirmi liradan üç kitap altmış lira yapar. Eşittir altmış lira. Bu. üçe bölüyorum. yirmi kalıyor. A bölü otuz beş oluyor. otuz beş kere yirmidir buradan Ayşe'nin parası. yedi yüz. Okuyorum soruyu. Ayşe'nin başlangıçta kaç lirası vardı? yedi yüz lirası vardı. Şimdi burada da tabii alışkanlık haline gelince insanın deneyisi geliyor. Ayşe'nin parası beşe bölünüyor, yediye bölünüyor. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin katı cevaplarda bir tane var. Cevap D seçeneği. Tabii her zaman bu çıkar diye bir şey yok. Böyle de yanlış bir yönlendirme yapmayalım. Ama cevap şıklarından çok daha tatlı ve hızlı oluyor. Çünkü zahmetsizce bir net daha cebe koymuş oluyoruz. Buna da dikkat edeceğiz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Sibel parasının bir bölü üçü ile iki etek ve bir gömlek. Sibel'in parası x olsun. bir bölü üçü ile bir bölü üçü ile iki etek ve bir gömlek. iki etek, gömlek de y olsun. Y, tamam. Kalan parasıyla, kalan parası iki bölü üçtür. Bir etek, üç gömlek. Bir etek, üç gömlek alabiliyor. Buna göre bir eteğin fiyatı bir gömleğin fiyatının kaç katıdır? Ben burada x'lerden kurtulup eteklerle ilgili, gömleklerle ilgili bir bağlantı kuracağım. Şunu eksi iki ile çarpıp toplarsam, toplarsam şurası ve şurası çarpılacak. Şurası eksi iki x bölü üç artı iki x bölü üç sıfır. Tamam, burası sıfır, sıfır. Etek, eksi dört etek, eksi dört etek artı bir etek, eksi üç etek.
Devam ediyorum. Eksi y. Evet. Eksi iki tane y. Eksi iki tane y. Artı üç tane y. Artı y. O zaman üç tane e. Şurası. üç tane e eşittir y oldu. Yani bir eteğin fiyatı bir gömleğin fiyatının üçte biriymiş. Bir eteğin fiyatı gömleğin fiyatının üçte biriymiş. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik dördüncü soruya. Bir günde ağırlığının bir bölü dördünü kaybeden dört x gram ağırlığındaki bir sabun üçüncü günün sonunda kaç gram kalır? Birinci gün, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. bir bölü dördünü, bir bölü dördünü kaybediyorsa üç bölü dördü kalır. bir bölü dört yüzde yirmi beştir. üç bölü dört yüzde yetmiş beştir. yüzde yirmi beşini kaybediyorsa yüzde yetmiş beşi kalır o günün sonunda. Ve o zaman birinci günün sonunda, birinci günün sonunda dört x'in, dört x'in üç bölü dördü kalır. İkinci gün onun da üç bölü dördü kalır. Onu bir daha çarpıyorum. Üçüncü gün onun da üç bölü dördü kalır. Bir daha çarpıyorum. Ve dördüncü gün onun da üç bölü dördü kalır. İşte olayımız budur. Üçüncü günün sonunda kaç gram kalır? Ha, üçüncü günün sonunda şurası kalıyordu. Onu ben alayım buraya. dört x var. üçün kübü var. dördün kübü var. altmış dört. Ben şu dörtleri sadeleştirebiliyorum. yirmi yedi x bölü on altı oluyor. Cevabımız B seçeneği oluyor. Endişe edecek bir soru tipi değil. Sadece düzgünce yazacağız. Kaybedilen bir bölü dört, kalan üç bölü dört. Bunun üç bölü dördü. Sonra bunun bir daha üç bölü dördü. Sonra bunun bir daha üç bölü dördü. Şu şekilde devam ediyoruz. Beşinci soru. Bir sayının iki bölü üçünün bir fazlası alınıyor. Sayımız x olsun. iki bölü üçünün bir fazlası alınıyor. Bu işlem üç kez tekrar edilince bir daha tekrar ediyorum. iki bölü üçünün bir fazlası. Bir daha tekrar ediyorum. iki bölü üçünün bir fazlası eşittir on bir elde ediliyormuş. Bu sayı kaçmış? İşte okurken kurguladım soruyu ve buradan çözeceğiz. Buradan sonrası işlemlere bağlı olarak çıkacak. Biz bunu daha hızlı çözemez miyiz diye düşüne duralım. Ben ilk önce bunu çözeyim. Ondan sonra ikinci yola bakalım. Şu biri karşıya atarsam şurada on kalmak zorunda. on. E, iki bölü üç on ise ters çevirip çarpacağım üç bölü iki ile on beş. Şurası on beş. on beşten bir çıkardım. Şurası on dört. Şurası on dört. Şurası on dört. Tamam. on dört. Şunu silersem üç bölü iki ile çarparsam orası ne yaptı? yirmi bir. yirmi bir yaptı burası. yirmi birin biri burada. Burada yirmi kaldı. iki x bölü üç yirmi kaldı. X bölü üç on. X de buradan otuz. Yani neticede bu uzunca bir yol olsa da çözülüyor. Şimdi iki bölü üçünün bir fazlası alınıyorsa bir eksiğinin üç bölü ikisini alacağım. Tersten düşünüyorum. iki bölü üçünün bir fazlasını alıyorsam bir eksiğinin üç bölü ikisini alacağım. Alalım bakalım. on birin bir eksiği on. onun üç bölü ikisi on beş. Tamam, birinciyi yaptım. Sonra on beşin bir eksi on beşin bir eksi on dört. on dördün üç bölü ikisi yirmi bir. Tamam, onu da aldım. Üçüncü ve son kez yapıyorum şimdi. yirmi birin bir eksi yirmi. yirminin üç bölü ikisi işte bize otuz. Tersten de çözdüm. Düzden de çözdük. Aslında ters de çok kısa değilmiş. Ama böyle yapan, hatta bunu kafadan yapanlar da olabilir. İşlem kabiliyeti kuvvetli arkadaşlar. İki yolu da göstermeye çalıştık. Altıncı soru. Bir kasa portakalın kilogramı beş liradan alınıyor. Portakalın bir bölü üçü kilogramı dört liradan, bir bölü dördü kilogramı beş liradan, kalanlar da kilogramı altı liradan satılıyor. Ve dört lira kar elde ediyor. Satılan portakal kaç kilogramdır? Hemen şöyle yapacağız. üç kilo burada, dört kilo burada. Şey bir bölü üçü bir bölü dört düzeltiyorum. on ikili bir şeyler. on iki x olsun portakalın tamamı. on iki x kilogram olsun. Kaç liradan aldım ben? beş liradan. O zaman maliyet, maliyetim beş çarpı on iki x altmış x T L olur. Bu da dursun. bir bölü üçü on iki x'ten bahsediyorum şimdi. on iki x'in hemen yapıyorum. beş liradan alınıyor. bir bölü üçü dörtten satılıyor. on ikiyi üçe böl. dört x dört liradan satacağım. Tamam. bir bölü dördü on ikiyi dörde böl. üç x. Kaçtan satacağım? beş liradan satacağım. Tamam. on ikinin on ikinin yedisi burada. on ikinin yedisi burada. Buraya ne kaldı? beş x'i kaldı. Kaçtan satacakmışım kalanı da? altıdan satıyorum. altı liradan. Şimdi buradan toplanan paraya bakayım ben. dört kere dört on altı x. Buradan toplanan para üç kere beş on beş x. Buradan toplanan para beş kere altı otuz x. Bu da altmış bir x etti. Ha, altmış x maliyetim vardı. altmış x maliyetim vardı. altmış bir x topladım. Aradaki fark kârdır. altmış birden altmışı çıkardım. X bizim burada kârımız. O da kaçmıştı? Kaç dedi bana? dört lira demişti. X dört. E, kaç kilo portakal aldığını diyor. Dön geri şimdi. Dön geri. Geri gel. O zaman burası on iki kere dört. kırk sekiz. Güzel bir soru. Nitelikli bir soru hattı zatında. ÖSYM'nin geçmiş yıllarda sorduğu sorulara benzer bir soru. Bir daha izlenebilir. Yedinci soruya geldik biz şimdi. Belirli bir yükseklikten yere bırakılan bir top. Her yere vuruşundan sonra düşüş yüksekliğinin dört bölü beşi kadar yükselmekte. Yani şöyle bir top var. Şöyle de bir yüksekliğimiz var yerden. Yerden bir yükseklik var. Bu top düştü. Zıpladı. Şöyle.
Sonra bir daha düşecek. Bir daha zıplayıp devam edecek yoluna. İşte bu bir önceki yüksekliğinin dört bölü beşi kadar yükseliyor derken ben şunu beş x alsam onun dört bölü beşi dört x. İşte şurada da onun dört bölü beşi yani dört x'in dört bölü beşi. Bir sonraki dört x dört bölü beşin bir daha dört bölü beşi diye yoluna devam edecek bu. Zıplamalara devam edecek. Top yere üçüncü vuruşundan sonra. Ha bu birinci vuruş yükseldi. İkinci vuruş yükseldi. Şu kadar. İkinci vuruştan sonra bu kadar yükseldi. Üçüncü vuruş yükseldi. Yani altmış dört. altmış dörde böldüm. iki, x bölü yirmi beş. iki, x elli. X elli. Başlangıçtaki yükseklik buraya yazacağım. beş kere elli. iki yüz elli olmalı cevabımız. D seçeneği olarak bulunacak. Evet. Sekizinci soru. Bir bahçıvan elindeki fidanların üç bölü sekizini günde yirmi tane, geri kalanlarını da günde kırk tane dikerek toplam tamamını toplam yirmi iki günde dikiyor. Bahçıvanın elindeki toplam fidan sayısı kaçtır? üç bölü sekiz dedi. Demek ki elimizdeki fidan sayısı sekiz x olsun. Fidan sayısı sekiz x olsun. üç bölü sekizi bu kadar. Geriye kalanlar da bu kadar. Şimdi günde yirmi tane, burada günde yirmi tane dikiyor. Diğeri de günde kırk tane dikiyor. kırk tane dikiyor. yirmi iki günde bitiriyor. Demek ki burada t gün çalışıyor. Burada yirmi iki eksi t gün çalışıyor. Tamam. Ben bir günde yirmi tane dikersem t günde yirmi t dikerim. Onun karşılığı üç x'tir. Ben bir günde kırk tane dikiyorsam yirmi iki eksi t günde kırk çarpı yirmi iki eksi t dikerim. O da beş x'tir. Olayımız bitmiştir. İşte birinci ve ikinci denklemi kurduk. Eşitliği daha doğrusu denklemi kurduk. Birbirine böldük şimdi. yirmi t'yi bölüyorum kırk tane yirmi iki eksi t'ye eşit olmalı. Bunu buna bölüyorum. üç x'i beş x'e bölüyorum. üç bölü beş. üç x'i beş x'e bölüyorum. üç bölü beş. Şimdi burada bir soluklanalım. Baştan alalım bir. üç bölü sekizini dedi. E, sekiz parçanın sekiz parçanın üçü üç x. Geri kalanı beş x. Günde yirmi tane dikiyorum. Günde kırk tane dikiyorum. yirmi tane diktiğimi t gün boyunca yapıyorsam yirmi kere t yapar bunun eşiti. kırk tane diktiğime yirmi iki eksi t gün kalır. yirmi iki eksi t ile kırkı çarptım. O da buna eşit. Ben buradan yirmiye bölüyorum. T bölü iki tane yirmi iki eksi t. üç bölü beş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Şöyle o beşte burayı çarpıyorum. beş tane t eşittir üç kere iki altı. altı tane yirmi iki eksi t. Hemen beş t altı kere yirmi iki eksi altı t, yani şunu dağıttım. Eksi altı t bu tarafa artı altı geçer. altı bu tarafa artı geçer. on bir olur. on bire de bölmek kolaydır. Şununla t eşittir altı kere iki on iki. T on iki.
Ne demek T on iki? Yani T şurasıydı. Burası on iki gün sürmüş. yirmi iki günün burada on günü kalmış. Ha, T on ikiyi ben şuraya da yazabilirim. yirmi çarpı on iki, yirmi çarpı on iki yazabilirim. üç x'e eşit. Şunu üçe bölerim dört. Şunu üçe bölerim x. dört kere yirmi seksen. X neymiş? seksen. Buna göre bahçıvanın elindeki toplam fidan sayısını soruyor bana. Ben x'i seksen buldum. E, x yerine seksen yazıyorum. sekiz kere seksen. sekiz kere sekiz. altmış dörtten cevabımız bu oluyor. Yine şimdi cevap şıklarını kullanma mantığıyla ikinci bir yol sanki varmış gibi ki var ama uzun, onu da söyleyelim. Fidanların üç bölü sekizi dediğine göre aradığım sayı sekize bölünebilen bir sayı. üç yüz seksen sekize bölünmez. dört yüz bölünür. beş yüz bölünmez. üç yüz yirmi de bölünür. altı yüz kırk da bölünür. Ondan sonra da isteyenler bu üç şıkkı teker teker deneyerek cevabı bulabilir. Bu dersimizde kesir problemleri ile ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. Dörtte birinin dört fazlası, üçte birinin üç eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Sayımız x olsun. Onun dörtte biri budur. Dörtte birinin dört fazlası budur. O sayının üçte birinin üç eksiği, üçte birinin üç eksiğine eşitmiş. İşte olayımız bu. Dörtte birinin dört fazlası, üçte birinin üç eksiği. Ben hemen ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Dördün yanına üçü atıyorum. X bölü dördü karşı atıyorum. yedi eşittir. Payda eşit diyorum. X bölü on iki oluyor. yedi kere on iki seksen dört oluyor. yedi kere on iki seksen dört cevap E seçeneği. Cevap şıkları da tek tek denenerek yapılabilirdi. Kolay bir soru bu. Şöyle de düşünebilir. dörtte biri, üçte biri. E, üçe ve dörde bölünen sayı kaça bölünür? Hem üçe hem dörde bölünen sayı kaça bölünür? on ikiye bölünür. on ikiye bu bölünmez. Bu da on ikiye bölünmez. Bu da bölünmez. Bu da bölünmez. Hiç işlem yapmadan cevabı E seçeneği olarak buluruz. Ö S Y M böyle bir şey yapmaz herhalde. İki şık olsaydı yine deneyerek yapabilirdik. Bunu da unutmayalım. Yani cevap şıklarını da hesaba katabileceğimiz çözümler mümkün. Zorlandığımız sorularda ona da bakalım. Birinci soru kolaydı neyse ki. İkinci soru, Ayşe parasının bir bölü beşinin üç bölü yedisi ile tanesi yirmi liradan üç tane kitap almıştır. Ayşe'nin parası A olsun. bir bölü beşinin üç bölü yedisi eşitmiş. yirmi liradan üç kitap altmış lira yapar. Eşittir altmış lira. Bu. üçe bölüyorum. yirmi kalıyor. A bölü otuz beş oluyor. otuz beş kere yirmidir buradan Ayşe'nin parası. yedi yüz. Okuyorum soruyu. Ayşe'nin başlangıçta kaç lirası vardı? yedi yüz lirası vardı. Şimdi burada da tabii alışkanlık haline gelince insanın deneyisi geliyor. Ayşe'nin parası beşe bölünüyor, yediye bölünüyor. beş kere yedi otuz beş. otuz beşin katı cevaplarda bir tane var.
Cevap D seçeneği. Tabii her zaman bu çıkar diye bir şey yok. Böyle de yanlış bir yönlendirme yapmayalım. Ama cevap şıklarından çok daha tatlı ve hızlı oluyor. Çünkü zahmetsizce bir net daha cebe koymuş oluyoruz. Buna da dikkat edeceğiz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Sibel parasının bir bölü üçü ile iki etek ve bir gömlek. Sibel'in parası x olsun. bir bölü üçü ile bir bölü üçü ile iki etek ve bir gömlek. iki etek, gömlek de y olsun. Y, tamam. Kalan parasıyla, kalan parası iki bölü üçtür. Bir etek üç gömlek. Bir etek üç gömlek alabiliyor. Buna göre bir eteğin fiyatı bir gömleğin fiyatının kaç katıdır? Ben burada x'lerden kurtulup eteklerle ilgili, gömleklerle ilgili bir bağlantı kuracağım. Şunu eksi iki ile çarpıp toplarsam. Toplarsam. Şurası ve şurası çarpılacak. Şurası eksi iki x bölü üç artı iki x bölü üç sıfır. Tamam, burası sıfır, sıfır. Etek, eksi dört etek, eksi dört etek artı bir etek, eksi üç etek. Devam ediyorum. Eksi y, evet, eksi iki tane y, eksi iki tane y, artı üç tane y, artı y. O zaman üç tane e, şurası, üç tane e eşittir y oldu. Yani bir eteğin fiyatı bir gömleğin fiyatının üçte biriymiş. Bir eteğin fiyatı gömleğin fiyatının üçte biriymiş. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik dördüncü soruya. Bir günde ağırlığının bir bölü dördünü kaybeden dört x gram ağırlığındaki bir sabun üçüncü günün sonunda kaç gram kalır? Birinci gün, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. bir bölü dördünü, bir bölü dördünü kaybediyorsa üç bölü dördü kalır. bir bölü dört yüzde yirmi beştir. üç bölü dört yüzde yetmiş beştir. yüzde yirmi beşini kaybediyorsa yüzde yetmiş beşi kalır o günün sonunda. Ve o zaman birinci günün sonunda, birinci günün sonunda dört x'in, dört x'in üç bölü dördü kalır. İkinci gün onun da üç bölü dördü kalır. Onu bir daha çarpıyorum. Üçüncü gün onun da üç bölü dördü kalır. Bir daha çarpıyorum. Ve dördüncü gün onun da üç bölü dördü kalır. İşte olayımız budur. Üçüncü günün sonunda kaç gram kalır? Ha, üçüncü günün sonunda şurası kalıyordu. Onu ben alayım buraya. dört x var. üçün kübü var. dördün kübü var. altmış dört. Ben şu dörtleri sadeleştirebiliyorum. yirmi yedi x bölü on altı oluyor. Cevabımız B seçeneği oluyor. Endişe edecek bir soru tipi değil. Sadece düzgünce yazacağız. Kaybedilen bir bölü dört, kalan üç bölü dört. Bunun üç bölü dördü. Sonra bunun bir daha üç bölü dördü. Sonra bunun bir daha üç bölü dördü. Şu şekilde devam ediyoruz.
Beşinci soru. Bir sayının iki bölü üçünün bir fazlası alınıyor. Sayımız x olsun. iki bölü üçünün bir fazlası alınıyor. Bu işlem üç kez tekrar edilince bir daha tekrar ediyorum. iki bölü üçünün bir fazlası. Bir daha tekrar ediyorum. iki bölü üçünün bir fazlası eşittir on bir elde ediliyormuş. Bu sayı kaçmış? İşte okurken kurguladım soruyu ve buradan çözeceğiz. Buradan sonrası işlemlere bağlı olarak çıkacak. Biz bunu daha hızlı çözemez miyiz diye düşüne duralım. Ben ilk önce bunu çözeyim. Ondan sonra ikinci yola bakalım. Şu biri karşıya atarsam şurada on kalmak zorunda. on. E, iki bölü üç on ise ters çevirip çarpacağım üç bölü iki ile on beş. Şurası on beş. on beşten bir çıkardım. Şurası on dört. Şurası on dört. Şurası on dört. Tamam. on dört. Şunu silersem üç bölü iki ile çarparsam orası ne yaptı? yirmi bir. yirmi bir yaptı burası. yirmi birin biri burada. Burada yirmi kaldı. iki x bölü üç yirmi kaldı. X bölü üç on. X de buradan otuz. Yani neticede bu uzunca bir yol olsa da çözülüyor. Şimdi iki bölü üçünün bir fazlası alınıyorsa bir eksiğinin üç bölü ikisini alacağım. Tersten düşünüyorum. iki bölü üçünün bir fazlasını alıyorsam bir eksiğinin üç bölü ikisini alacağım. Alalım bakalım. on birin bir eksiği on. onun üç bölü ikisi on beş. Tamam, birinciyi yaptım. Sonra on beşin bir eksiği on beşin bir eksiği on dört. on dördün üç bölü ikisi yirmi bir. Tamam, onu da aldım. Üçüncü ve son kez yapıyorum şimdi. yirmi birin bir eksiği yirmi. yirminin üç bölü ikisi işte bize otuz. Tersten de çözdüm. Düzden de çözdük. Aslında ters de çok kısa değilmiş. Ama böyle yapan, hatta bunu kafadan yapanlar da olabilir. İşlem kabiliyeti kuvvetli arkadaşlar. İki yolu da göstermeye çalıştık. Altıncı soru. Bir kasa portakalın kilogramı beş liradan alınıyor. Portakalın bir bölü üçü kilogramı dört liradan, bir bölü dördü kilogramı beş liradan, kalanlar da kilogramı altı liradan satılıyor. Ve dört lira kar elde ediyor. Satılan portakal kaç kilogramdır? Hemen şöyle yapacağız. üç kilo burada, dört kilo burada. Şey bir bölü üçü bir bölü dört düzeltiyorum. on ikili bir şeyler. on iki x olsun portakalın tamamı. on iki x kilogram olsun. Kaç liradan aldım ben? beş liradan. O zaman maliyet, maliyetim beş çarpı on iki x altmış x T L olur. Bu da dursun. bir bölü üçü on iki x'ten bahsediyorum şimdi. on iki x'in hemen yapıyorum.
beş liradan alınıyor. bir bölü üçü dörtten satılıyor. on ikiyi üçe böl. dört x dört liradan satacağım. Tamam. bir bölü dördü on ikiyi dörde böl. üç x. Kaçtan satacağım? beş liradan satacağım. Tamam. on ikinin on ikinin yedisi burada. on ikinin yedisi burada. Buraya ne kaldı? beş x'i kaldı. Kaçtan satacakmışım kalanı da? altıdan satıyorum. altı liradan. Şimdi buradan toplanan paraya bakayım ben. dört kere dört on altı x. Buradan toplanan para üç kere beş on beş x. Buradan toplanan para beş kere altı otuz x. Bu da altmış bir x etti. Ha, altmış x maliyetim vardı. altmış x maliyetim vardı.